Türkiye Hava Kuvvetleri'ni güncellemek adına ilk adımı geçtiğimiz günlerde attı. Türkiye ile İngiltere, Avrupa Birliği üyesi olan 4 ülkenin ortak yapımıyla üretilen Eurofighter Typhoon savaş uçağı satın alımı ile ilgili anlaşmayı imzaladı. İngiltere Başbakanı gelmişti malumunuz. Starmer'le anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan İngiltere'den 20, Katar'dan 12, Umman'dan 12 Eurofighter alınacağını duyurdu. Şimdi tabii bunun maliyeti merak konusu olmuştu. O konuda da bir açıklama geldi. Türkiye'nin mühimmatlarıyla birlikte 20 adet yeni üretim Eurofighter Typhoon savaş uçağı için 5.4 milyar sterlin ödeyeceği bildirildi. Peki Eurofighter'lar Türkiye'ye pahalıya mı geldi? Bu uçakların hava gücümüz açısından önemi ve rakiplerinden farklı özellikleri neler? Times of Defense'de Doktor Eray Güçlüer'le bu hafta Eurofighter'ları konuşacağız. Hocam merhaba, selamlar.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum ben de. Şimdi malumunuz uzun zamandır gündemdeydi bu Eurofighter'lar meselesi ve nihayetinde bir imza atıldı. İngiltere'den 20, işte Katar'dan 12, Umman'dan 12, toplamında 44 uçak geliyor. Şimdi 5.4 milyarlık bir maliyet söylendi sterlinlik 20 uçak için. Şimdi buna göre matematik yapıldığında da işte birim başına maliyet 270 milyon sterlin gibi bir şey oluyor. Bu maliyet bir tartışma konusu oldu. Hatta şöyle şeyler söylendi. İşte zamanında biz bu uçakları beğenmemiştik, şimdi niye alıyoruz falan gibi yorumlar yapıldı. Nedir işin aslı? Eurofighter alımına dair sizin görüşleriniz neler? Bunlar hakikaten pahalıya mı geldi? Öte yandan hava gücümüz açısından önümüzdeki süreçte nasıl bir etkileri olacak? Sizden dinleyelim lütfen.
Evet, şimdi hesaplamada hata var. Önce onu söyleyeyim. Ondan dolayı böyle bir yanlış algılama oluşuyor. Şimdi bu 5.4 milyar sterlin uçak parası değil.
Tabii.
Yani sadece uçak parası değil, içinde altyapı tesisleri, hangarları, bakım atölyeleri ve fabrikaları, işletme tesisleri, işte yakıt depoları. Ya şimdi bunun kendine özgü özel bir yakıt alma sistemi var yani şimdi. F-16'nınkini kullanamıyorsunuz burada.
Hı hı.
Yani dolayısıyla özel alanlar, yani beton binalar yapacaksınız, mesela pistler, hangarlar yapacaksınız. Şimdi dolayısıyla bütün bunlarla birlikte uçağın maliyetini de koyduğunuzda 5.4 milyar sterlin. Yani Türkiye Eurofighter altyapısı kuruyor Türkiye'de.
Doğru.
Tamam, böyle böyle algılayalım yani. Bir Eurofighter altyapısı. Bizim F-16'ların altyapısını kullanarak Eurofighter'ı uçuramazsınız. Farklı bir ülkenin silah sistemi. Çünkü farklı bir silah sistemi. Buna uygun bir altyapı kurmak zorundayız. Peki niye altyapı kuruyoruz? Yani sadece uçakları alsaydık da bunlara bakım yaptırsaydık.
Hı hı.
Bu da bir alternatifti. Yani mesela Katar'da filan altyapı tesisleri yok. Bunlar gidiyorlar işte İngiltere'de filan bakımlarını yapıp uçaklar geri dönüyor filan yani.
Evet.
Peki biz niye? Biz stratejik düşünüyoruz çünkü. Sebebi şu, bu uçaklar, bu mevzu sadece bir uçak alımı değil Avrupa'dan. Aynı zamanda Avrupa'nın Future Combat Air System denen Avrupa Hava Savunma Güvenlik Mimarisi'nin de bir parçası oluyoruz.
Hı.
Bunun içinde yani bu Eurofighter'lar bu sistemin, Future Combat Air System'ın sisteminin bir önemli bileşeni. Bunun içinde <clears throat> Eurofighter alıyoruz ve Eurofighter'ların da altyapısını oluşturacağız ki bu kapsamda nasıl diyelim, biz de Avrupa Güvenlik Mimarisi'nin önemli bir parçası olacağız. Yani daha stratejik bir adım. Tabii Avrupa Güvenlik Mimarisi'nin bir parçası olursak bunun savunma sanayimizin geliştirilmesi, yani onlara silah satmamız, öyle diyelim daha açık ifadeyle, işte Avrupa Birliği'ne girme konusunda elimizin güçlenmesi, ekonomik olarak bazı bariyerlerin aşılması, işte vizelerden tut da pek çok alanda da bu işin yansıması olacak. Neden yani Avrupa Güvenlik Mimarisi'nin bir parçası olacağız sorusunun da cevabı bu.
Evet.
Yani bir anlamda biraz daha amiyane tabirle kaz gelen yerden de tavuk esirgenmiyor. Ama bu tabi sadece ekonomik açıdan değil, güvenlik ve strateji açısından da bir zorunluluk, gereklilik.
Hı.
Bunu da görmek lazım. Tabi burada şu ifade edilebilir. Efendim bunu Avrupa'nın güvenlik mimarisi içerisinde yer alırsak Rusya'yla aramız bozulur mu? Biz NATO'dayız. Rusya'yla aramız bozuluyor mu?
Yani.
Bozulmuyor. Ya Avrupa'yla da işbirliğinde olursak bozulmaz. Çünkü biz bu uçakları Ruslara karşı almadığımızı Ruslar biliyor. Kime karşı alıyoruz? Daha güneydeki problemli terörist yapılara karşı, İsrail gibi dünyanın başına bela olan unsurlara karşı bir süreç yönetiyoruz. Hava gücümüzü tahkim etmek amacıyla. Kaan uçağı tam olarak üretilip işte yaklaşık nasıl diyelim yani hava gücümüze önemli bir miktar girene kadar bu uçakları kullanacağız yani. Hani neden bazı şu soru da soruyor yani Kaan uçağı üretiyorsak niye Eurofighter alıyoruz? Ya arkadaşım yani 10 yılda ancak 250 uçak üretebiliyoruz. 10 yıl.
Tabii.
10 yıl bekleyecek miyiz yani? Yani 10 yıl beklersek adamlar bekler mi? Gelip bizi vurmazlar mı? Ne yapacağız yani? Kendi milli sistemlerimizi takviye edene kadar, oluşturana kadar, O var edene kadar tabii ki bunu ikame edeceğiz. Yani dolayısıyla Eurofighter bir ikame aracıdır ve inşallah artık yurt dışından aldığım son uçak sistemi olacak.
Tabii.
Peki neden Eurofighter alıyoruz da başka bir şey almıyoruz? ABD problem çıkarıyor çünkü. <clears throat> F-16'lar konusunda problem çıkarıyor. Oyalıyor, zamana yayıyor filan. İkincisi, yani biz bu uçağı Ruslardan da alabilirdik. Bakın.
Hı hı.
Ama bir S-400 krizi gibi yeni bir kriz yaşamamak adına NATO ile uyumlu Eurofighter aldık. Ne kadar akıllıca değil mi? Yani diyecek bir şey yok çünkü NATO silahı yani bu Eurofighter'da NATO silahı.
Tabii.
Dolayısıyla bu konuda bir şey diyebilecek bir şeyleri de yok. Çok akıllı bir hareket. Peki geciktiriyordu işte Almanya filan.
Hı.
Geciktirmesine karşı da gittik Umman ve Katar'dan aldık. Ya gerçekten bir satranç tahtası ya. <laughs> Yani hamleler hamleler üzerine yani.
Doğru.
Ve yani işte Katar ve Umman'dan alacağımız uçaklar 2026 yılında Türkiye'ye gelecek. Hemen gelecekler. Yani muhtemelen 2026 ilk çeyreğinde.
Tabii. Tabii.
Yani bir gecikme olmayacak. İngiltere'den alacaklarımız ise 2030'da gelecek. Yani şimdi dolayısıyla bizim ilk etapta 24 uçağı aldığımız zaman bunlar Tranche 3 denen blok 3 seviyesinde uçaklar. Bunları modernize edeceğiz. Yani aldıktan sonra işte kaynak kodlarını değiştireceğiz, milli sistemler haline getireceğiz, kendi milli mühimmatlarımızı takacağız filan.
Hı
Yani bunlar gelince önce bir TUSAŞ'a girecekler.
hı.
TUSAŞ'ta bir milli hale getirilecekler. Milli sistemde ve milli mühimmatlar takıldıktan sonra işte hava kuvvetlerimize teslim edecek. Bunun da süresi yaklaşık 6 ayla 1 yıl arasında değişebileceği ifade ediliyor.
Hı hı.
Çünkü TUSAŞ'ta bu altyapı var. Yani bir yıl içerisinde biz bu gelen 24 uçağı modernize edip hava kuvvetlerimize aktarabileceğiz. İngiltere'den alacaklarımız ise Tranche 4 denen üst seviye, üst segmentte uçaklar.
Hı
Yani bunlar tabii hem radar sistemleri, Raptor E denen bir radar sistemi var. Bir de Defensive Aids System dedikleri, subsystem dedikleri bir elektronik harp podu var. Bunlar çok dünyada önemli seviyede olan, üst seviyede olan sistemler.
hı.
Tabii Türkiye'nin de var. Mesela bu anlamda bizim de var işte bu şeye takacaklarımız gelecek, Katar, Umman'dan gelecek uçaklara takacaklarımız da bu kapsamda. Şimdi tabii Trench 4'lerin tabii hazır gelmesi özellikle 200-250 kilometrelerden, yani daha doğrusu 200 kilometreden F-35'leri görebilecek bir uçak pozisyonunda.
Hı
Bu alacaklarımıza da biz Murat AESA radarı takacağız. Onları da 250 kilometreden görüyor. Yani kendi milli sistemlerimiz aslında oldukça gelişmiş. İşte onları da takmış olacağız. Dolayısıyla özellikle görünmez denen dünyadaki uçağa karşı, F-35'e karşı bir stratejik denge sağlanacak. Biz zaten mevcut radar sistemlerimizde 650 kilometreden görebiliyoruz ama bunu uçaklarımızdan da görüyor olmamız, görecek olmamız çok kıymetli bir caydırıcılık sağlıyor efendim. Yani bütün bunları toplarsak hem bu bir sadece uçak alımı değil, aslında Avrupa güvenlik mimarisinin yeniden yapılmasıdır, inşasıdır. Avrupa güvenlik mimarisinin yeniden inşasıdır. Ve yani çok yönlü olarak da Avrupa bunu kabul etmek zorunda kalmıştır. Çünkü Rusya ile gelecekte olası bir geniş kapsamlı çatışma halinde Avrupa Rusya'yı tek başına durduramıyor.
hı.
Peki Türkiye efendime söyleyeyim girdiğinde durdurur mu? Yani Türkiye niye durdursun? Türkiye eğer gerçekten bu anlamda durdurmasını Avrupa istiyorsa, Türkiye'den bu konuda bir destek istiyorsa ki istiyor, ya o zaman da bunun bedeli olur. Yani tamam biz gene Ruslarla savaşa girmeyiz ama ya bazı konularda Ruslarla anlaşabiliriz.
Hı hı.
Ruslarla bazı konularda etkileyebiliriz. Örneğin Odessa limanının Ukrayna'da Ruslar tarafından alınmamasının sebebi Türkiye'dir yani. Çünkü alınırsa bizim Ukrayna ile deniz bağlantımız kopuyor. Ukrayna'dan nasıl ürünleri getireceğiz?
Hı hı.
Yani burada Rusya ile Türkiye arasında bir gri bölge var. Yani bu gri bölgeyi ne Türkiye geçiyor ne Rusya geçiyor. Her ne kadar işte Ruslar savaşsa da yani bizle Rusya arasındaki bir durum bir mücadeleye dönmez. Dönmeyeceği için de biz onlarla Avrupa konusunda da Avrupa'nın lehine bazı hususlarda Rusları etkileyebiliriz. Olacak olan budur. Yoksa ne Türkiye asla Rusya ile savaşa girmez. Girmemelidir de. Ruslar da asla Türkiye ile kötü olmaz.
Tabii.
Yani bakın bunun başka sebepleri de var. Başka bir programda anlatırım ama bu kadar nettir, bu kadar açıktır yani.
Hı hı.
Dolayısıyla bundan sonrasını Avrupa düşünecek. Yani Avrupa yoksa babalarının hayrına Türkiye'ye niye versinler? Bugüne kadar vermiyorlardı.
Tabii, tabii.
Niye versinler? Yani bir mecburiyet var yani. Artık Türkiye'siz olmuyor yani. Yok Avrupa Almanya Başbakanı gelmiş de yok Kopenhag kriterlerinde mi? Ya Ruslar geliyor kardeşim.
Hı hı hı.
Sen git onu Putin'e anlat. <laughs> Yani tamam mı? Türkiye Avrupa Birliği'ne girerse Kopenhag kriteri falan diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da gayet güzel söyledi. Yani bizim de Ankara kriterimiz var. Sen boş ver Kopenhag falan. Eğer gerçekten benimle işbirliği yapmak istiyorsan Ankara kriterini düşüneceksin diye dün çok güzel verdi. Yani hal böyle olunca süreç aslında bu süreç ilk etapta alacağını aldı. Yani biz alacağımızı aldık.
Evet.
Yani gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın o stratejik aklı gayet güzel çalıştı. Demin de söylediğim gibi satranç gibi ama bazı opsiyonlar var, bunu da söyleyeyim. Bir, şimdi biz Avrupa'yla 40 uçak üzerinden anlaştık.
Tabii.
İngiltere bunun 20'sini veriyor. Geri kalan 20 nerede?
Doğru.
Yani muhtemelen önümüzdeki günlerde bu konuda da açıklık gelecek. Yani uçak sayısı 44'ten 64'e çıkabilir. Onu da söyleyeyim, çok kuvvetle muhtemel bir şey.
Önemli.
Çünkü altyapısı artık kuruluyor. Hatta gelecek dönemlerde aynı İngiltere gibi İtalya ve İspanya'dan da 20'şer uçak almak gibi bir durum da ortaya çıkabilir. Tabii bu devlet kararı, neticede bir para ödüyoruz.
Hı hı.
Belki zamana sari başka şeyler olur, bilemiyorum yani ama Türkiye açısından artık Eurofighter kapısı sonuna kadar açılmıştır.
Tabii.
Ne kadar alacağımızı artık biz karar vereceğiz. Ülkemize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Önemli bir caydırıcı güç. Bizim hani bu uçakla birlikte Kaan uçağının önü açıldı. Yani Kaan uçağı artık Kaan uçağını yapana kadar oluşabilecek hassasiyetleri de şu an ortadan kaldırmış durumdayız. Önümüz açıldı, elimizde güçlendi. Bu süreci yönetenlere de var olsunlar. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Türk Devleti aklında tebrik ediyoruz.
Hocam altını çizdiğiniz noktalar çok önemli. Yani sadece hava gücümüze katkıları anlamında değil, stratejik bağlamda bir aslında karar ve bir hamle önemliydi. O noktaya değinmeniz de dikkat çekici. Çünkü genelde şey konuşuluyor işte maliyeti ki o boyutta konuştuk. İşte teknik özellikleri vesaire ama ötesinde stratejik anlamda ne gibi etkileri olacağı yönündeki değerlendirmeler biraz göz ardı ediliyordu. Bugün siz ona da dikkat çektiniz. Önemliydi. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Takip edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyelim bir kez daha.
Sağ olun.
Dostlara da teşekkür edelim.
Evet, sağ olun. Hoşça kalın.
Onlara da bir hatırlatma yapalım yine videoyu bitirirken. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Tekrar karşınızda oluncaya dek. Şimdi hoşça kalınız. Selamlar olsun.